Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda kankamla gizlice video açtım. Kankama da şimdi gidip kankama diyeceğim ki saçında çok kötü bir şey var. Hadi. 3, 2, 1 gidiyoruz. Kanka saçındaki ne öyle?
Niye taşırsan ki? Ne olur?
Yok çekmiyorum. Saçındaki ne öyle?
Ne olur?
1 Nisan. <laughs> Evet, 1 Nisan'a ait video. Bugün çekecekti ama ben önceden açayım sana çekeyim. Bir dakika tut bunu.
Kanka, biliyor musun? Kan çalmış senin.
Ne?
Kan yırtılmış.
Neresi?
Arkası arkası.
Neresi?
1 Nisan. <laughs> Tamam şimdi. Tamam. Hadi gel. Hadi.
Şimdi arkadaşlar kardeşlerimize ve Reşit'le şeyini yapmayı.
Ya Onu tam o da bugün var Zəhra.
Hı.
Video paylaş da.
Tamam paylaşırım.
Gel.
Bacım ne oldu? Heh. Oha Hüseyin. Pencerenin arkası tırık tırıktı. Ne? Ana
1 Nisan.
Ya bir şey yok, küçücük bir şey küçük. Ya bunu götür bu anneme verelim.
Bir dakika. Ben gidip yapacağım.
Bunu anneme verir misin sen?
Tamam.
Sen ver. Sen kendi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Sakit. Sadece başına slime yapışıyor.
Aa yalandandır, şakadır. 1 apreldir.
1 Nisan.
Neyse arkadaşlar gidiyoruz.
Ay anne, kargodan bulaşıp yine. 1 Nisan.
Koş. Koş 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 koş. Alana. Kışkırtma yok, anlatma günü.
Beni çıkar mısın?
Çekmem. 1 Nisan. Ne kırmızı var sonra? Nerede? Hadi. 1 Nisan. Ya, ya. Gel buraya.
Seni ya ağzına çıktı daha. Tamam arkadaşlar.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Evet.
Neyse şurada dur. Ay ben çok güzel Elizabeth oldum. <gasps> Oldum. Oh.
1 Nisan.
<gasps> İçinde bir şey var. Buna bak. Buna bak. Bir Nisan.
Ya.
O da her şeye inanıyor ya. Aa!